Arkadaşlar biz de merhaba arkadaşlar. Şimdi ablanın sonuna gideceğiz. Biliyorsunuz saat sekizde demiştim ama sekize kaçırdım, dokuzda unuttum. Şimdi hatırladım. Hemen yapmam lazım. Saat şu an on iki iki, yani sıfır iki arkadaşlar. sıfır iki. Hemen. Ee, son doksan dokuz. Heh. Hı hı. üç dakika geciktim. Ve dört, sekiz, V, R, G. Hani çok güzel yalan atmayı seviyorlar. Hiç güzel hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Başarısız.
Diş protez yapıştırıcısıyla on katı kadar güçlü tutuş.
Ama yarın da var. Bunun yarın da var. Yani bu sefer saat sekizde yemin ederim. İzleyin, saat sekizde geliyor. Anladınız? Kanalıma abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Lütfen çok az çok az sayıda like ve kanalım var. Onun için arkadaşlar.
Bu aralar herkesin aklında, elinde, cebinde Paribu. Sen de geç kalma.
Bay bay.